Solunum sistemi ilaçları grubunda yer alan NAC, 600 veya 900 mg'lık 20 veya 30 efervesan tablet içeren karton ambalajlarda sunulmaktadır. İlacın etken maddesi asetilsisteindir. İlacın içeriğinde bulunan yardımcı maddelerin listesine videonun son bölümünde ulaşabilirsiniz. Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. NAC nedir, niçin kullanılır? Etken maddesi asetilsistein olan NAC, balgam söktürücü etkiye sahiptir. NAC efervesan tablet, soğuk algınlığı ve solunum yollarının iltihaplanması durumunda balgam oluşumunu azaltır. Oluşan balgamları sulandırarak öksürükle atılmasını kolaylaştırır. Ayrıca yüksek doz parasetamol alımına bağlı olarak ortaya çıkan karaciğer yetmezliğinin önlenmesinde de kullanılır. NAC efervesan tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız tavsiye edilir. Doktor tarafından başka şekilde önerilmediği durumlarda NAC için önerilen doz 14 yaşın üzerindeki yetişkinlerde günde 1 veya 2 defa bir efervesan tablettir. Efervesan tabletler bir bardak ılık suda eritilerek içilir. 14 yaşından küçüklerde günde bir defa yarım efervesan tablettir. Parasetamol zehirlenmesinde yükleme dozu kilogram başına 140 mg, idame dozu ise 4 saatte bir kilogram başına 70 mg'dır. NAC efervesan tabletleri yemeklerden sonra bir bardak suda eritilerek içilir. Doktorunuz ayrı bir tavsiyede bulunmadıkça bu talimatları takip etmelisiniz. İlacınızı zamanında almayı unutmayınız. NAC'ın balgam söktürücü etkisi sıvı alımıyla artmaktadır. Bu nedenle ilacı kullanırken bol bol su içmeye özen göstermelisiniz. Doktorunuz NAC ile tedavinizin ne kadar süreceğini size bildirecektir. Tedaviyi erken kesmeyiniz. Tedaviyi erken kesmeniz istenen sonucun alınmamasına neden olur. İlaç 2 yaş altındaki çocuklarda sadece doktor önerisiyle ve kontrolünde kullanılmalıdır. Kullanmanız gerekenden fazla NAC efervesan tablet kullanırsanız bulantı, kusma ve ishal gibi mide-bağırsak sistemi ile ilgili rahatsızlıklar görülebilir. NAC'ın bir dozunu almayı unuttuysanız, bir sonraki dozun zamanı yaklaşmışsa unutulan dozu atlayınız ve unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. Antibiyotik tedavisi gören hastaların NAC efervesan tableti antibiyotiği aldıktan 2 saat önce veya sonra almaları gerekmektedir.
NAC efervesan tableti kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine veya yardımcı maddelerden herhangi birine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. İlacın her bir efervesan tableti yaklaşık 145 mg sodyum içerir. Bu nedenle herhangi bir hastalığınız nedeniyle tuzu kısıtlı kullanıyorsanız bu durumu dikkate almalısınız. Eğer ilacı kullanırken cildinizde ya da ağız ve burun gibi organlarınızın iç yüzeyindeki dokularda herhangi bir değişiklik görürseniz ilacın kullanımını kesip derhal doktorunuza başvurunuz. İlaç hamilelik ve emzirme dönemlerinde zorunlu olmadıkça kullanılmamalıdır. NAC efervesan tabletin kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkiler ise şunlardır. NAC efervesan tabletin kullanımıyla yaygın görülen herhangi bir yan etki bildirilmemiştir. Bununla birlikte mide bulantısı, kusma, burun kanaması, kaşıntı ve taşikardi gibi hafif yan etkiler bildirilmiştir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. İlaç kullanımı ile alakalı görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.